Bakalım.
Günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Günaydın. Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
İstanbul'dan yağmurlu bir sabah. Olsun yine de güzel.
Evet, her haliyle.
Evet, İstanbul ve ben.
Rahmet yağıyor.
Bu hamile ümmü. Siyah.
Şey değil mi?
Aha, belli oluyor. Cango.
Doyurdum ben onu da.
Evet arkadaşlar, yağmur çamur demeden.
Günaydın arkadaşlar. Ee, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün yine güzel bir gün. Birazcık soğuk, ay yağmur da yağdı gece ama olsun yani bizi Allah'ıma bir şükürler olsun, ne yağmur ne kar.
He?
Durduramaz bizi.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ee, Nurtepe Parkı'ndan selamlar, sevgiler bizden.
Dört mevsim.
Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Aynısı benden de öyle. Günüm az kaldı. Ama ben de Fransa'dan gönderirim ayrı videolar, ayrı resimler.
Bol bol Fransa'ya selamlar olsun.
Aleyküm selam. Son günlerimi size getiriyorum.
Sevgiler, selamlar.
Kızım Tülin gidiyor pazar günü. Diğer kızım geliyor ayın üç gecesi. Onunla da ta- <laughs> He, onunla da tanışırsınız.
Maşallah sende. Kızların biri gider biri gelir. Allah sağlık versin.
İsmi, ismi Gülcan.
İnşallah.
Hep güler zaten.
Allah güldürsün hep.
Her şeye.
Rabbim hep güldürsün, ağlatmasın.
Hepimizi inşallah.
Amin.
Ee, Artık ay ayın onunda on Mart'ta dönüyorum. on Mart görüşemeyeceğiz. dokuzunda veda yaparız.
Tabii ki güle güle o Nazlı hızlı git çabuk gel partisi yaparız sana.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Dünya Kadınlar Günü'nde sekiz Mart
<laughs>
Ay.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü var. Evet.
He.
O zaman
Evet.
Geçen sene de
müzik yapalım.
Kızım bu sene kutlayalım mı Dünya Kadınlar Günü aramızda?
buradaydım ya.
Evet.
Ne yapak?
Kutlarız.
Halay mı çekelim?
Burada kutlarız.
Kutlayalım vallahi.
Halay çekelim.
He.
Sabah değil de öğlen kahvaltıdan sonra falan gelelim.
Tamam, okey. Bomba gibi bir Dünya Kadınlar Günü gelsin.
Evet ya. Ben bu sene iki adama karşı geldim.
Heh.
E, had, haddilerin nasıl deniliyor kız?
Haddini bildirdin.
Haddini aşmışsın. Haddini bildirdim ikisinin de. Mutluyum.
Şey,
He.
Helal olsun sana.
Nazo, vur.
İşte kadınlar böyle olmalı her zaman için.
Kadının gücü.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü bomba gibi bir Kadınlar Günü partisi yapalım.
Ezdirmemeli kendini.
İnşallah kısmet olursa.
Evet inşallah.
Kızlar
O zaman sekiz Mart'ta yapalım o vedayı.
sekiz Mart.
Tamam
Tamam işte zaten.
dokuzda değil.
sekiz Mart.
sekizde
Aynen sekiz Mart.
dokuzda dinleniriz.
tabii tabii. sekiz
<laughs>
Evet.
Mart'ta sekiz.
sekiz Mart.
Çok yorulacağız.
sekiz Mart'ta.
Ay.
Ay. Neşeniz bol olsun.
sekiz Mart'ta buradayız, haberiniz olsun.
Evet.
sekiz Mart'ta bekleyin arkadaşlar.
Ay.
Zımba gibi.
Sürpriz. Sürpriz parti var.
İnşallah diyelim.
İnşallah.
O gün kızlar şeyini isterim ben, şu var ya hani takıyorsun tangır tangır müzik çakıyor, neydi ona?
Aynen.
Bomba, ses
Vay.
Bomba.
bombası.
Vay vay yıkılacak farkı şey yapacaksın yani.
He.
Vay.
Sistem de olacak, ses güzel duyulur ha.
Artık tutmayın Nazo'yu.
Çıkın bol gelin. He, kalabalık gelin.
Tutmayın. Bize katılın sekiz Mart.
Ha, ama o zaman video çektiği zaman şey kısıtlar.
Yo, kendimiz müziği yaparsak.
Ha.
Müziği kendin çalacaksın ama.
Ha.
Birinin müziği değil.
Anladım.
Oh.
Kendimi söylerim canım, ne olacak be?
E tabii o zaman yok.
<clears throat> Kızlar, arkadaşımızın e, burada bir hırsız yakaladı. Ama süpermiş ya. Olmak isterdik yanında da maalesef.
Ama reçel sevmeyen hırsız arkadaşlar.
He, ayva reçeli özellikle sevmeyen bir, bir adam elinde de tesbih çekiyor.
Kim reçel? Ama reçel sevmiyor, ne yapsın adam?
Re, he, reçel, reçel sevmiyor ama ayakkabı flo özellikle de seviyor.
Ayakkabı seviyor, başka şey seviyor, eşya seviyor. Marka seviyor, marka takılıyor.
He.
Reçel sevmiyor. Reçel belki de ev yapımı adam, belki beğenmedi.
El yapımıydı kız.
E, hırsızlığı ortaya çıkınca e, kendini savunmaya
He.
Sizin oralarda da reçel sevmeyen biri varsa arkadaşlar bilin ki hırsız odur.
kalktı.
He. Hem suçlu hem de beni dövmeye kalkıyor, yitiyor. Ama sağ olsunlar parktakiler hepsi arkamda oldular. Ne olduğu poyası ortaya çıktı.
İki gündür yok.
Bak ipucunu nasıl yakalıyoruz?
He.
Yo ben bulurdum bunu Nazo.
Gelmiyor iki gündür.
İki gündür gelmiyor.
Nazo sen elinde poşetini görmesen de ben parkın çıkışına çıkardım. Tek tek sorardım kim reçel sevmiyor.
<laughs>
Reçel sevmiyorsa ipucu bu.
Ya biz o gün erken çıktık seninle.
Evet.
Onun için biz rastlamadık.
Ha biz şey aşağıdan geldik de.
Ama bizim çıktığımızda tabii tabii bizim
Hasbahçe'den.
Hala duruyordu orada.
bizim çıktığımızda duruyordu orada.
Evet bir poşet vardı. Dikkatimi çekmişti.
Kedileri şey getirdik koyduk ya oraya, o zaman duruyordu yani.
Evet arkadaşlar siz de hırsızı ipucuyla bulabilirsiniz. Ne sevmiyorsa hırsız odur. İki tane şey koyun onu sevmeyen hırsız.
Allah bir daha göstermesin ya.
Ayva reçeli getirin, elinizde bulundurun, asın oraya.
Ay arkadaşlar bu arada ben mandalina reçeli yaptım.
Ama bey.
Çok güzel oldu kızlar böyle.
Evet ellerine sağlık Ümmü, gördüm video.
Ay. Süper oldu vallahi gerçekten. Sana
Afiyet bal olsun.
Tadına bakarız Ümmü.
sana atayım paylaş diye. Ama şey ses
He, paylaş.
Olmaz. Olmaz.
olmaz.
Olmaz mı? He.
Kendisinin yanında.
Evet. Evet arkadaşlar biz yola devam. Neydi? Do- Şeyin bir günün sözü.
Ben hiç ezdirmedim onu. Ben köpüklerini aldım.
Dosta selam, yola devam.
Kabuklarını da mı yaptın?
Yok kabuklarını çıkardım canım, tek tek soydum.
Çok güzel ol görünüyordu.
Ve onun üstünden köpüğünü aldım öyle kepçeyle, hiç karıştırmadım canım.
Hı hı. Yağmur olsun ne olacak ki, yürünüyor sonuçta.
Yağmur olsun, sağlık olsun.
Yağmur demem, çamur demem, yollarına.
Narına düştüm ya ya.
Yürüyoruz, ayak sesleri duyuyoruz.
Her yerin
Mutluyuz, canımız sağ, şükrediyoruz.
Evet hep bir aradayız.
Herkes de iyi olsun inşallah.
Amin, amin.
Amin.
Allah hastalara şifa versin.
Siz de iyi olun arkadaşlar. Siz iyi oldukça biz de burada güzel güzel şeyler yapalım sizlere karşı.
Rabbim cümlemizi Ramazan'a kavuştursun.
Amin.
Amin.
Bayramda hepimiz gülerek bayramlaşalım inşallah.
İnşallah.
Amin.
Dargınlar da
Sıkı, sıkıntılar gitsin bu aylarda.
İnşallah.
Amin, amin.
Dertler bitsin bu aylarda.
Amin.
Hepimiz gerçek güzel bir bayram
Amin demeyeni.
Sağlık, güzellik gelsin inşallah.
kutlayalım.
Amin de beni kaynanası yapsın.
<laughs>
Rabbim hiçbir amini ziyan etmez. Amin deyin.
Amin.
Amin, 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 amin. Yüz bin milyon milyon.
Benim de kaynanam yok zaten.
Ümmü siz demeseniz de olur diyorsunuz yani. Nasıl olsa kaynanamız ölmüş.
Evet.
Hamiyetle biz diyelim amin amin.
Amin.
Bizimkiler yaşıyor.
Çok şükür.
Allah sağlık versin.
Aynen.
Allah sağlık sıhhat versin. Amin.
Ölenden hiç kimseye bir fayda yok ya. Yine de yaşa, yaşayandan bir fayda var.
Öyle.
Vallahi süper bir gün.
Evet güzel.
Biraz da şöyle döndür.
Poşet senin mi?
Yok bizim ya. Çöp koymuşlar içine.
He, o ben varken vardı.
Şahane park, şahane. Böyle güzel havada yürümenin tadı. Aha kırmızı, yeşil.
Park da şahane, sohbet de şahane, arkadaşlar da şahane.
Yeşil araba geliyor. Geçmiş Ümmü çok.
Bu yüzden güzel.
Sen de.
Evet.
Evet, parmağım da güzel.
Güzel bakan güzel görür.
Karşında nasıl bakarsan öyle görürsün.
He.
Güzel düşünenin karşısına güzel çıkar.
Mesele, mesele bakmak değil görmek.
Evet. Bak ya ben de yeşil araba gördüm. Bak hayat dolu.
He. O yeşil araba da her gün geliyor.
Bak kedimiz de geliyor bizim eve.
Yeşil arabanın iki simgesi var. Biri yaşam, yaşamı simgeliyor. Biri de cenaze arabası. İki, aslında iki anlamı.
Birisi yaşam, birisi ölüm.
Bir de cennet ya yeşil.
Evet. Evet.
Benim Gülcanım da yeşili çok sever ya.
Herkes bir bilmece şey, bir fıkra anlatsın. Fıkra biliyor musunuz? Aklınıza geliyorsa.
Fıkra. Yok fıkra değil de ben gerçek olanı anlatayım. Dün değil evvelsi gün annemle, benim annemle yaşlıdır, beyaz kafedeyiz. Orada oturduk. Arkamda da üç tane e, öğretmenmiş güya, kulak misafiri oldum. Neyse ama iyi şeyler konuşmuyordular. Kulağıma öyle geldi.
Vay.
Sonra kalkıp gidiyorduk. Dedim ki herhalde öğretmensiniz. Evet. Ben de dedim Fransız öğretmeniyim. İyi, memnun olduk. Annem de hiçbir şey anlamadan hemen lafa girdi. <laughs> Ben de diyor Fransa'dan doksan kiloyla geldim.
Bak.
Şu an elli kiloyum.
Anne.
Ay gülmekten öldüm. <laughs> Muhabbetle hiçbir alakası yok.
Olsun.
Kulakları duymuyor ya.
Onlar da hiç anlamadılar bir şey. <laughs> Evet
Kulakları duymalı.
Ne güzel ya.
evet. Meseleyi anlamadan annem kilosunu attı ortaya.
Annem fıkra, fıkra gibi ya olmuş yani.
He.
Kenara. Evet arkadaşlar, belediye aracımız geliyor.
Ne güzel ya.
Ay onu yedim sabaha kadar. Ya biz deli sandılar. Ben yine akıllı bir şey.
Ben şey anlatayım mı?
Anlat.
yetmiş bölümü. Ayıp olur mu?
Olur.
Anlat benim.
Ya bizden birisi lokantaya giriyor. Ne var yemekte diye soruyorlar. O da diyor ki şimdi garson da. O var, bu var, şu var, Sultaniye var.
He.
<laughs> Sultaniye. Sultaniye'de bakla var ya. <laughs>
He. He.
He.
Sultaniye'de baklaymış. Hepsini vazgeçiyor.
He.
Siz diyor bana Sultaniye'ye getirin diyor.
Vay vay vay.
<laughs>
O zannediyor ki başka bir şey.
He.
Aynen.
Tatlı bir şey mi zannediyorum?
<clears throat> Evet.
Evet.
He.
O kadar güzel yemekten.
Ondan sonra garson <laughs> getiriyor. Bir bakıyor ki eşek baklası. Bizde bakla eşek baklası derler.
<laughs> Evet öyle derler.
Orada bakla diye geçiyor da.
He.
Evet.
Bir bakıyor eşek baklası, yani uzun baklalardan.
He.
Hani sultan mı diyor?
Bunun adı diyor sultan mı? Bizde diyor eşek baklası derler buna diyor. Ay gül gül gül.
Sultan da getirin diyor peşinden yani.
Ha yani.
Adam sultan bekliyor, çıka çıka eşek baklası çıkıyor yani.
<laughs> O da o da zannediyor ki çok güzel bir şey bu.
Bu da güzelmiş.
Aha.
İstediğine göre, söylediğine göre, ismine göre diyor söylüyor.
Yine geçen de canlı bir şey kızımla bir yere gittim. Ünlü ünsüz yer neyse. Canım Niğde gazoz istedi. Çünkü küçükken altı yedi sekiz yaşlarında fakirdik. Canım istiyordu, alamıyorduk. Annem alamıyordu.
Çamlıca gazozlarından değil mi?
İşte Çamlıca Niğde gazoz neyse.
Evet.
Restoranda dedim ben Niğde gazoz istiyorum. Adam yüzüme bakıp böyle güler gibi oldu. Hani Kemal Sunal'ın filmdeki gibi. Bizde Niğde gazoz yok diyor. Sprite var. Dedim lan dedim ben zaten Sprite olan yerden geliyorum. Ben Niğde gazoz Türk malı istiyorum dedim. Bir gülüyor adam. Yoktur o zaman dedim bana su getir.
Heh.
Sonra su getirdi. Ne yapayım Sprite'ı ne yapayım ben?
Yok, her yerde var. <clears throat> Çamlıca gazoz deseydim belki anlardım.
Dedim.
Aha aha.
Ama Sprite gazoz var.
Mado, Mado'da ya, Mado'daydı.
Allah Allah.
Ha, Sprite varmış.
Hem de ünlü bir yer yani. Olması gereken bir yer var.
Dedim ben yabancı görünüyor ama ben Türk'üm dedim. Ben Anadolu'yum dedim.
Patlatın bir şarkı, videomuzu
Ha, işte böyle Anadolu
He,
döndüreyim.
kadınıyız biz.
haydi Anadolu.
Patlatın bir şarkı.
Neydi?
Kız sen Anadolu'nun en yüce bir dağısın.
Hadi Üsküdar'a giderken söyleyin hadi.
Hadi.
Bilmiyorum ki.
Ilgaz Anadolu'nun şen yüce bir dağısın.
Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
Eh,
Baharla yeryüzünde.
Etekler.
O şarkı mı o, şiir mi ya?
Şarkı şarkı.
Yağmur başladı kızlar.
O cennetin bağısın yaz.
Ilgaz Anadolu'nun şen yüce bir dağısın.
Anadolu'nun sen yüce bir dağısın. Baharla yeryüzünde o cennetin bağısın.
Basın.
Ben unuttum ya, çok şey biliyorduk da.
Yalçın kayalıkların göklere yükseliyor. O, ben onu hep biliyordum aslında da. O
Haydi Anadolu Edirne'den Kars'a. Anadolu'yuz.
Git gel Konya altı saatmiş biliyor musun?
Allah bu da, bu da annem gibi konuşuyor.
<laughs> Bak ne güzel oldu içine gül.
Vur beline kazmayı.
Git gel Konya altı saat. Sen git ben geleyim.
Ay.
Üç saatini sen kullan, üç saatini ben.
Onun başka manası da var biliyorsun değil mi?
<laughs> İşte güldünüz al size. Senin annenden aşağı mıyım?
Ay vallahi
Anne kaç yaşında?
Senin annen yaşına gelene kadar ben kim?
Annem yetmiş dört yaşında var ya, ben güya hava atacaktım öğretmenlere, öğretmenim diye.
Kız. Ah, senin annen içine çöp düşürdü.
Ay.
Nasıl? Belki ben senin annen gelene kadar daha yemeğin içinden canlı kaşık çıkarım kız, ne olur.
Hem de böyle diyor, bak böyle çekiyor.
Heh, bak bak bak.
Ben diyor Fransa'dan doksan kiloyla geldim.
Vay vay vay.
Şimdi elli kiloyum lan dedim, biz bunu konuşmuyoruz.
<laughs>
Anne içimden diyorum, anne ne yaptın?
Dam altında saksahan.
Ay.
Ay Allah'ım.
Vallahi senin annenle ben aynı kafadayız herhalde.
Ne güzel ya.
Ay.
Nazo.
Or, or, orijinal olmak her zaman iyidir.
Ay.
Boş ver.
Doğal doğal annem, boş ver.
Annem doğal. Oo.
Aynen.
Annem var ya, benim burada yaşadıklarım bilse var ya. Oo, buraya gelir.
Duman eder burayı diyorsun.
Duman eder.
Vay vay vay. Adı ne annenin?
Duman eder. Hanım. <laughs> Ama hanım paşa diyorlar.
Hanım Paşa Sultan. Hanım Sultan.
<laughs>
Selamlar sana.
Şu an var ya, bunu o kuzenim de izleyecek ya.
Evet.
Arkadaşlar arkadaşımızın yaşadığı da şey, çantasının içine, çantasını alıp başka bir çantanın içine <laughs> koyarak
Anneme söyler.
Hırsızlık resmen.
almaya çalışmışlar birileri burada.
Flo çantasını bim çantasının içine yerleştirmiş adam.
Arkadaşım ben onun ismini boşuna cepçi koymadım. Onun yürüyüşünden, gidişinden belli.
Biz o kişiye cepçi değilsin taktık zaten.
Ben isim taktım ona.
Her sabah gelir bu ağaçların diplerinde yürür. Bir şeyler düşürmüşler mi diye.
Bankların dibine. Ve de ben de tabii ki pratik zekamla ona cepçi adını taktım. Yalan yanlış koymuş muyum?
E yakışmış.
Doğru, yakışmış.
Tamam. Ya ben boşuna koymadım.
Yakışmış. Lakap iyi gelmiş.
Daha iyisini bulamazdık.
Evet.
Ee, biz burada yürüdüğümüz için e, demirlere takıyoruz bazı şeylerimizi. Ya da burada çocukların parkı var. Onun içine koyuyoruz döner şeyini.
He.
Kaydırak şeyin içine.
Termosları, termosları şurada çocukların oyun parkının yukarıda evi var.
Yerini söylesen de aferin, ondan alsınlar.
He. Aman arkadaşlar alır mı ya?
<laughs> Yok.
Oraya koyuyorlar termosları.
Onlar almaz. Yerin kulağı var, yerin kulağı var.
Arkadaşlar haberiniz olsun.
Nasıl?
Yani e, arkadaşlar hepinize teşekkür ederiz.
Evet, videomuzu sonlandıracağız artık sonlara doğru.
Yine bizden kurtulamadınız bugün.
Evet arkadaşlar, kısa kısa olsun istedim ama yine biraz uzadı.
Allah'a emanet olun.
Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Like'ınızı unutmayın.
Takipte kalın.
Takipte kalın.
Like'ınızı unutmayın, yorumlarınızı unutmayın. Bizden de hepinize selamlar, sevgiler. Okuyoruz yorumlarınızı. Çok teşekkür ederiz arkadaşımıza.
Dua edin.
Des Seviyoruz sizleri.
Dualarda buluşalım.
Amin.
Arkadaşımıza desteğiniz tam. Allah razı olsun hepinize de. Görüşmek üzere.
Abone değilseniz abone olmayı
Bye.
Seviliyorsunuz.
unutmayınız. Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Seviliyorsunuz.
Hadi kalp yapın herkes.
Aynur Hanım bye.
Kalp.
Betül, Rabia.
Hamiyet kalp.
Seviyoruz sizi. Tek elle olmuyor bir tanem ya.
Kızlar gelmedi arkadaşlar. Bizden Allah'a ısmarladık.
Yarım kalp yapayım ben de.
Senin yerine yaptım.
Biz bu kadar yapabiliyoruz.
Al.
Tamam. <laughs>
Heh.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Takipte kalın.
Yarın cuma, cumanız mübarek olsun şimdiden. İlk sev,
İnşallah.
Evet, yarın cuma doğru ya.
sev, sevdiklerimizin cumasını perşembeden kutluyoruz biz onun için.
Ay ne çabuk geçti bu son hafta.
Hepinize hayırlı.